Bu videoda polinomlarda bölme işliyoruz. Merhaba canlar, MatPiem'e hoş geldiniz. Polinomlarda bölmeye geldik. Polinomun artık son kısımlarındayız. Hazırlanın, başlıyoruz. Şimdi polinomlarda bölmeye bakıyoruz arkadaşlar. Px'i Qx'e böldük. Rx bölen, bölümünü elde ettik. Kalanımız da Kx olsun dedik. Tabi burada ne olması lazım? Px'in derecesi Qx'in derecesinden büyük ya da eşit. Qx'in derecesi de birden büyük veya eşit olması gerekir. Tabi Qx de sıfırdan farklı olacak doğal olarak. Şimdi burada biz hatırla bölme işlemi, normal bölme işlemindeki yerlerinde aslında bunlar. Px bölünen, Qx bölen, Rx bölüm, Kx de kalan. Yine normal bölme işleminde biz burada Px'i yani bölüneni nasıl buluyoruz? Bölenle bölümü çarpıp kalanı üzerine ekliyoruz değil mi? Yani Px eşittir Qx çarpı Rx artı Kx. Qx'in yani bölenin derecesi burada kalanın derecesinden büyük olmalı. Bu önemli arkadaşlar. Üçüncü ifadede eğer kalan sıfır ise Px polinomu Qx polinomuna tam bölünüyor demektir. Yani Qx arkadaşlar Px'in bir çarpanıdır. Bak bu da önemli bilgilerden biri. Bunları unutmuyoruz. Şimdi normal bir polinom bölmesi yapalım sizinle. Nasıl bölme yapacağız? En yüksek dereceleri her seferinde en yüksek dereceleri birbirine bölerek ilerleyeceğiz. X küpü x'e böldüm. X kare geldi. X kare ile her iki terimi de çarpıyorum. X küp artı x kare, değil mi? Şimdi burada çıkarma işlemi yapıyorum. Dikkat et, x küpler gidecek zaten. Şu eksi ile artıyı çarpınca burası ne olacak? Eksi olacak değil mi? Bak morla yazdım onu. Dikkatli ol burada. Eksi üç x kare eksi x kareden eksi dört x kare geldi. Şimdi diğerlerini de yanına yazalım. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Bu kez eksi dört x kareyi x'e böldüm. Eksi dört x oldu. Çarptığımda eksi dört x kare. bir ile de çarptığımda eksi dört x mi geldi? Yine çıkartıyorum. İşaretlere dikkat. dört x kareler gidecek. Burası artı olacak. Yani sekiz x oldu. Artı on ikiyi de yanına ekledim. Bakın dereceler aynı. Hala düşmedi geriye. sekiz x'i x'e böldüğümde artı sekiz geldi. Yani sekiz x artı sekiz çıkardığımızda yine burada işarete dikkat et. sekiz x'ler gidecek. on ikiden sekiz çıktı. dört oldu. Yani biz bu polinomu yazarsak şöyle. X küp eksi üç x kare artı dört x artı on iki eşit olacak. X artı bir çarpı x kare eksi dört x artı sekiz artı bir de kalan neydi? dörttü. dördü yazdık.
Şimdi kısa yoldan kalan bulmaya bakacağız bu kez. Önemli. Bu çok önemli hatta. Şimdi Px polinomunun ax artı b ile bölümünden kalan p eksi b bölü a'dır. Tamam mı? Yani ne yapıyoruz burada? Ax artı b'yi sıfıra eşitliyoruz. Sıfıra eşitledikten sonra x yerine eksi b bölü a yazıyoruz. Tamam mı? Px bir polinom. Px'in x artı bir ile bölümünden kalan. Şimdi x yerine ne yazacağım? X artı biri sıfıra eşitledim. X gördüğüm yere eksi bir yaz diyor. Nerede? Bu polinomda yazdık. Kalan ne oldu? P eksi bir oldu. Bunlara dikkat et yine. iki x eksi dördü sıfıra eşitledim. X yerine ne yazacağım? iki yazacağım. Nerede? Burada. Burada x yerine iki yazarsam kalan p bir oldu. X yerine ne yazacağız? üç yazacağız. Niye? Yine nerede? Burada. Burada üç yazdığımızda P beşi elde ettik. Bunlara dikkat ediyorsun. Nerede yazacağını, neyi yazacağını dikkat ediyorsun. Px polinomunun Qx ile bölümünden elde edilen bölüm polinomu x kare artı ikiymiş. Bölelim arkadaşlar Px'i Qx'e. Normal bölme işleminde yerine yazalım. Bölüm x kare artı iki, kalan da iki x eksi dört. O zaman ben şöyle yazabilirim bak Px'i. Qx çarpı x kare artı iki artı iki x eksi dört diye yazdım. Tamam. Şimdi bir bilgi var. Qx küp eksi birin x artı bir ile bölümünden kalan. O zaman x gördüğüm yere eksi bir yazacağım. Nerede? Tabii ki burada. X gördüğün yere eksi bir yazarsan q eksi ikiyi elde ediyorsun. Doğru mu? Q eksi iki neye eşitmiş? ikiye eşitmiş. Bu dursun. Neyi soruyor peki? Px artı dördün x artı altı ile bölümünden kalanı. Yani x artı altıyı sıfıra eşitledin. X yerine eksi altı yazacaksın. Nerede? Burada. Eksi altı yazarsa p eksi iki çıkacak değil mi? P eksi iki soruyor sana. Şimdi p eksi iki olsun diye x gördüğümüz yere bu işaretlediğim bilgide eksi iki yazacağım. Her yere yazıyorum. Unutma, p eksi iki eşittir q eksi iki çarpı eksi ikinin karesi artı iki artı iki çarpı eksi iki eksi dört mü oldu? E q eksi ikiyi biliyorum iki olduğunu, yerine yazdım. iki çarpı şuradan altı geldi. Şuradan eksi dört ve yine eksi dört geldi. Demek ki cevap dört olacak.
Evet, x artı iki çarpı px eşittir buradaki ifadeye olduğuna göre px artı üçün x artı beş ile bölümünden kalan nedir? Yani neyi soruyor? X artı beşi bir sıfıra eşitle, x yerine eksi beş yaz. Nerede yaz eksi beşi? Burada yaz. Eksi beş yazdığında p eksi iki nedir diye soruyor. Değil mi? E ben p eksi ikiyi bulmak için burada eksi iki yazarsam bak burası eksi iki yazdığımda sıfır oluyor değil mi? O zaman önce ne yapmam lazım? Bir bak burada bir a var. Bu a'yı bulmam lazım benim. Tamam mı? Bu yüzden öncelikle bir eksi ikiyi yazalım. A'yı bulalım. sıfır eşittir. Eksi iki yazdığımda eksi on altı oldu. Eksi iki yazdığımda artı on altı oldu. Eksi iki a eksi altı. E buradan iki a eşittir eksi altı. A'yı eksi üç bulduk. A'yı yerine yazalım. X artı iki çarpı px eşittir iki x küp artı dört x kare eksi üç x eksi altı. Bak burada px polinom olduğuna göre bu ifadeleri x artı ikiye böldüğümde tam bölünmesi gerekecek. Değil mi? Tam bölünsün ki px'in polinom olduğunu anlayalım. E o zaman çarpanlarını ayıralım ya da polinom bölmesi yapalım. Çarpanlarını ayırmak burada daha kolay. Eğer bunu göremezseniz çarpanlarını direkt polinom bölmesi yaparak bulabilirsin. Tamam mı? iki x kare parantezinde x artı iki geldi. Eksi üç parantezinde x artı iki geldi. Bölü x artı iki. Biz burada x artı ikilerin hepsinin gideceğini artık biliyoruz değil mi? Px eşittir iki x kare eksi üç oldu. Bak ne güzel bulduk px artık. E neyi soruyordu? P eksi ikiyi soruyordu bize. X yerine eksi iki yazarsak artı sekiz eksi üçten cevabımız beş oldu. Tamam, bunlara dikkat ediyorsun. Şimdi bu bilgiyi daha önceden verdik aslında. Polinomda bölmenin başında verdik. Px polinomunun çarpanlarından biri x eksi a ise Pa sıfırdır. Ve x eşit a px'in sıfırı veya köküdür. Bunu da fonksiyonlardan biliyorsun. Tamam mı? Px ikinci dereceden baş katsayısı iki olan polinom ve px'in sıfırlarını da vermiş. Eksi iki ve üç. Yani bu ne demek? P eksi iki eşit sıfır, P üç eşit sıfır. E bunlar ne demek? X artı iki ve x eksi üç px'in çarpanları. E px'in ikinci dereceden olduğunu biliyorum. Yani bunları çarptığımda ikinci dereceden bir polinom elde edeceğim. Baş katsayısı önemli. Onu da vermiş bize. Baş katsayısını da iki vermişti. Al sana px işte.
Px'i bulduk. X artı dört ile bölümünden kalan nedir diye soruyor. E, x yerine de eksi dört yazarsan Px'te, yani p eksi dördü soruyor sana. iki çarpı eksi dört artı iki eksi dört eksi üç. Bu da ne yapıyor? iki çarpı eksi iki çarpı eksi yediden yirmi sekiz diyeceğiz. Şimdi Px ve Qx polinomlarını vermişiz. Bu sayılardan hangileri P Q X polinomunun sıfırlarından biridir diye soruyor. Biz P Q X'i bulalım. Yani P polinomunda x gördüğün yere Q'yu, yani x eksi biri yazacaksın. P Q X eşittir x eksi birin karesi eksi dört. İşte bu polinomun sıfırlarındandır diye soruyor. Yani tek tek yerleştir, hangisi sıfır yapıyorsa o olacak değil mi? üç yazarsak yerine üç yazdığımda ne olur? üç eksi birin karesi eksi dört sıfır oldu. O zaman üç sıfırlarından biri. bir yazalım. bir eksi birin karesi eksi dört eşittir eksi dört. Bu olmadı. Eksi bir yazalım. Eksi bir eksi birin karesi eksi dört. Bu da dört eksi dörtten yine sıfır oldu. Demek ki cevabımız bir ve üç olacak. Px polinomu ikinci dereceden baş katsayısı iki olan bir polinom. İki farklı kökü P sıfır ve P bir'miş. Bak burada dikkat et, şaşırma, sıfır ve bir değil. P sıfır ve P bir. Şimdi biz Px polinomunu şöyle yazalım o zaman. iki çarpı x eksi P sıfır, köklerinden biri bu çünkü. X eksi P bir diyelim. Tamam mı? Şimdi burada x yerine sıfır yazalım. P sıfır köklerinden biri sıfıra eşit olacak değil mi? X yerine sıfır yazdık. P sıfır eşittir iki çarpı sıfır eksi P sıfır çarpı sıfır eksi P bir. E buradan ne gelecek? P sıfır eşit iki çarpı P sıfır çarpı P bir. Şimdi bunu da çarpanlarına ayıralım. Karşıya atalım. Çarpanlarına ayıralım. P sıfır parantezinde bir eksi iki P bir olur. Burada iki durumdan biri söz konusu. Ya P sıfır sıfırdır ya da P bir bir bölü ikidir. Tamam mı? Şimdi bir de x yerine, x yerine bir yazalım şurada. X yerine bir yazalım. Bakalım ne çıkacak? P bir eşittir iki çarpı bir eksi P sıfır çarpı bir eksi P bir. Değil mi?
Şimdi P sıfır sıfır ise neler gelir? P bir eşittir. Bak şurası sıfır oluyor. bir eksi sıfırdan bir geldi. iki çarpı birden iki geldi. iki çarpı bir eksi P bir geldi. Değil mi? E buradan P bir eşittir iki eksi iki P bir. Buradan da üç P bir eşittir iki P bir de iki bölü üç oldu. E iki tane farklı kökü vardı. Demek ki P bir bir bölü iki değilmiş. P bir iki bölü üç olacakmış. Doğru mu? Buna göre P üç değeri nedir diye soruyoruz. O zaman P sıfır ve P biri yerlerine yazarsak P x eşittir iki çarpı P sıfır sıfırdı. iki çarpı x geldi oradan. E, P bir de iki bölü üçtü. X eksi iki bölü üç geldi. Biz P üçü soruyorduk. X yerine üç yazarsak P üç eşittir iki çarpı üç çarpı üç eksi iki bölü üç diyoruz. Yani altı çarpı yedi bölü üç, buradan da on dört diyeceğiz. Px baş katsayısı iki olan üçüncü dereceden bir polinom. Polinomun sadece iki farklı gerçel kökü var. Onlar da iki ve eksi iki. Buna göre P sıfır değeri hangilerine eşit olabilir? Şimdi iki tane gerçel kökü var ama üçüncü dereceden, değil mi? O zaman bunlardan biri çift katlı kök olacak. Anlaştık mı? Px'i şöyle yazabilirsin. Px eşittir. Baş katsayısı iki idi. iki çarpı x eksi ikinin karesi çarpı x artı iki diye ya da Px eşittir iki çarpı x eksi iki çarpı x artı ikinin karesi diye yazabiliriz. İkisinden biri olacak. Şimdi neyi soruyorduk? P sıfır değerini soruyorduk. O zaman ikisinde de sıfır yazarsak birincisinde yazalım. P sıfır eşit iki çarpı eksi ikinin karesi çarpı iki. Buradan da on altı geldi. Demek ki on altı oluyormuş. Bir de ikincisinde yazarsak P sıfır eşittir iki çarpı eksi iki çarpı ikinin karesinden eksi on altı geldi. Yani yine bir ve üç diyoruz. Evet, zor bir soru. Px polinomu baş katsayısı bir olan dördüncü dereceden bir polinom. Px eşit p eksi x. Bunu hatırla, fonksiyonlardan nasıl fonksiyon oluyordu? Çift fonksiyon oluyordu değil mi? E, polinom olduğuna göre, çift fonksiyon ve polinom olduğuna göre sadece çift dereceden terimler var. Yani şöyle bir polinom olacak. Ax üzeri dört artı bx kare artı c şeklinde bir polinom olacak. Tamam mı? Şimdi p eksi bir ve p bir sıfır eşit. O zaman x artı bir de X eksi bir de px'in kökü olması gerekiyor değil mi? Baş katsayısı da birdi zaten. Şimdi bunlar çarpanlarıysa e, çarptığımızda ikinci dereceden bir polinom elde ediyorum. Ama dördüncü dereceden elde etmem lazım. Bir de tek derecelerin olmaması lazım. Bunu sağlayan şey sadece bunların karesi olduğunda olur. Tamam mı? Bak ne olacak? Ee, şöyle çarpalım, bak göstereyim sana. X artı bir çarpı x eksi birin parantez karesini alalım. Yani x kare eksi bir oldu. Bak bunun karesinden ne geldi? X üzeri dört eksi iki x kare artı bir geldi. Gördün mü? Bizim istediğimiz formatta bir polinom ortaya çıktı. Şimdi baş katsayısı da birdi zaten. Orada da sıkıntı yok. O zaman px polinomum direkt bu olacak. P ikiyi soruyoruz. P iki eşittir iki artı birin karesi üçün karesi çarpı iki eksi birin karesi birin karesi. Buradan da dokuz dediniz. Anlaşıldı mı? Yani şunu görmek zor burada. Ondan sonrasında sıkıntı yok zaten. Gerçel katsayılı ve dördüncü dereceden olan px polinomu her x gerçel sayısı için px büyük eşit x eksi iki eşitliğin eşitsizliğini sağlıyor. Burada bazı bilgileri vermişiz. P üç nedir diye soruyoruz. Şimdi dördüncü dereceden bir polinom ve her x için x eksi ikiden büyük. Şimdi bir grafik çizelim önce. Analitikte hatırlayalım bunu. X eksi ikinin grafiğini nasıl çiziyoruz? X yerine sıfır yazdığında y'yi eksi ikide kesecek. sıfıra eşitlediğinde x'i ikide kesecek. Şimdi şöyle bir doğrumuz var, tamam mı? Ve px polinomu bu doğrunun üzerinde kalacak her zaman. Yani şu bölgede kalacak. Tamam mı? Bu bölgede bir px polinomundan bahsediyoruz. Şimdi p bir eksi birmiş. P bir eksi bir. E burada x eksi ikide bir yazarsam o da eksi bir çıkıyor değil mi? O zaman ne olacak arkadaşlar? Bakın şurada doğru üzerinde bir nokta aynı zamanda bizim polinomun da noktası. Polinomun grafiğinin de noktası. P iki sekizmiş. P iki sekiz şurada bir yerde olsun. sekiz. Şu noktadan geçecek. Bir de P dört iki, e, x eksi ikide dört yazdığımda, burada dört yazdığımda gene doğru üzerinde değil mi? Doğru üzerinde, yani teğet olduğu bir nokta. Şimdi büyük eşit dediği için şuna benzer bir grafik çıkacak arkadaşlar. Hiçbir zaman alta inmeyecek. Şöyle bir grafiğimiz olacak. E bunu şöyle düşün. Y eşit x eksi iki doğrusu x ekseniymiş gibi düşün. O zaman burada çift katlı köklerim var değil mi benim? Nerede? dörtte ve Bir de o halde ben Px'i şöyle yazabilirim. Px polinomunu a çarpı x eksi birin karesi çarpı x eksi dördün karesi gibi düşündük. X eksi ikiyi de üzerine ekleyeceğiz. Niye? Y eşit sıfır. Hani x ekseni y eşit sıfır ya, normalde burada sıfır olması lazım. E biz x eksi ikiyi x ekseni gibi düşündüğümüz için buraya ekleme yapıyorum onu. Şimdi P ikiyi P ikiyi biliyorum sekiz olarak. X yerine iki yazarsak burada P iki eşittir a çarpı bir çarpı eksi ikinin karesi artı iki eksi ikiden sekiz oldu. Buradan dört a eşittir sekiz, a eşittir iki geldi. E burada a yerine ikiyi yazalım. Sonra da P üçü bulalım. P üç eşittir iki çarpı üç yazdık. ikinin karesi geldi. üç yazdık. Eksi birin karesi geldi. Artı üç eksi iki. Buradan da sekiz artı birden P üçte dokuz oldu. Evet, polinomu burada bitirdik arkadaşlar. Abone olmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.